Sevgili dostlarım, bugün 13 Şubat 2023. Yıllar yılı Akçay'da yaşıyorum. İlk defa denizin içinden fışkıran bu artezyenin deniz çekilmesi neticesinde yürüyerek karşıdan karşıya geçilebileceğini gösterdi. Gördük yani bu gerçeği. İlk defa görüyorum. Şu anda yürüyerek ben buraya geçebilirim. Deniz çok çekilmiş. Nedendir bilmiyorum. Bu deprem olayıyla ilgili mi yoksa met ve cezirle ilgili mi? Biliyorsunuz ayın ve dünya aynı anda ekinoks haline gelirse yüksek çekim meydana getirirler. Ben İbrahim Yılmaz. Hepinize mutlu günler dilerim sevgili dostlarım.